Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Taner. Bugün dostlar World of Tanks oynuyoruz yine. World of Tanks Blitz oynayacağız yine. Umarım güzel zaferler kazanırız dostlar. Şimdi şu an dostlar herhalde oyuna bir güncelleme gibi bir şey gelmiş. Yine şu anda tankları falan indiriliyor. Seviye 7 tankların indirme kuyruğuna eklendi. 10 MB falan kaldı. Onu indirsin. Onun dışında dostlar yeni bir çekiliş başlamış. FV 1066 bir şey çekiliş. FV 1066 Rocketeers çekilişi başlamış. Tabi buna katılamıyoruz. Çünkü bu M60'mış, pardon lan. Şu. Evet, 75 şeyle şey yapılıyormuş ve bu da bir tank dostlar. İngiliz tankı bu da. Hafif tankmış ayrıca, yani 8 seviye olmasına rağmen hafif tankmış. Demek ki hızlı gidiyor bayağı bir. Hasar GP'si 200'müş. Güzel GP'si varmış aslında. Ama bir Challenger değil ya da bir E10 değil. Değil mi dostlar? Haklıyım. Şimdi ben video dışında biraz oynadım dostlar. Biraz oynadım. Ve Charioteur'ı biliyorsunuz şuradan araştırın. Yok, bilmiyorsunuz pardon. Charioteur'ı araştırırım şuradan dostlar. Bakın şuradan göstereyim. Artık Challenger'ın bir üst seviyesi olan Charioteur'ı ben araştırdım. 70 kaç? 79 bin yıldı, 79 bin serbest DP'ye herhalde dostlar. %25 7. seviye 8. seviye araştırma sertifikam vardı %25'lik. 106 binden 79 bine düştü dostlar. Onu araştırdım 79 bin yıldıza. Onun dışında bu bölüm üzerine biraz koyup dostlar şuradan Su 152'yi de araştırmayı düşünüyorum bu bölüm. Şuradan dostlar henüz araştırmasını yapmadım. Şuradan Su 152'yi araştırmayı düşünüyorum dostlar. Araştırmayı da şu anda araştıramıyorum. Çünkü yeterli savaş DP'si yok. Yeterli savaş DP'miz de yok. Serbest DP'miz de 2000 daha lazım. Onu da artık savaşlarla kasacağız bu bölüm dostlar. Onun dışında şunun açılmasına bir gün 12 saat kaldı. Bundan keşke gelmeseydi. Bunu açsak mı ya acaba? 1,5 gün kaldı yani onun da açılmasına ama bilemiyorum. Çünkü görünüş destekler var de diğerlerde bunlar da var. Tamam. Bir de dostlar biliyorsunuz şu uzaktan kumandalar ne işe yarıyor? Bunu bana açıklayın dostlar. Bir izah edin. Yani bir sürü var bende bundan. Yani mesela anten ne işe yarıyor? Uzaktan kumandalar ne işe yarıyor bilmiyorum valla. Okumama rağmen anlamadım. Onları okumama rağmen şey yapmadım dostlar, anlamadım. Onu bir izah edin bana yorumlarda dostlar. Onun dışında Başka bir şey yok yani. İşte bu bölüm Su-152 araştırmayı deneyeceğiz dostlar. İsterseniz E10'la bir savaşa girelim dostlar. Şöyle danaşımla. <laughs> Dostlar. Bu arada dostlar Otobüs Simulator Ultimate çekmeyi düşünüyorum. Ben biraz oynadım dostlar. Kasıldım biraz. Böyle bir iki tane arabada aldım. Eğer çek derseniz çekeceğim dostlar. Otobüs Simulator Ultimate. Gerçi yani Otobüs Simulator Ultimate da yani neyse. Ultimate yani. <laughs> Evet şimdi karşıda 112 Glacial. 112 Glacial AMX 13 9 1390 ne 13 9 ne ya? 1390 AT15 Charioteer Chi S E10 bir kaç düzeylik? 15. düzeylik E10 ve Tiger P var arkadaşlar. Bizde 2 E10, 1 IS3, Charioteer, Panther 2, RHMB.WT ve T4 T54E2 var. Çok garip tank isimleri vardı. T54E2 ne ya? Amerikan tankı biliyoruz da. Oo, o E10 var ya onun ağzına vurur ha. Ben de geldim lan. O E10'u aldık tamam. O E O O konuşamadım lan. O E10 ya daha yaşayamaz orada. Ben bir vuruş, ben bir kere daha vursam buna ölecek zaten. Ha öldü bak, Charioteer aldı onu. Oo, Charioteer de iyi vuruyor ha. Kaç GP'sine? GP'sine bakmadım ha. Hiç özelliğine yani sıfır orijinal özelliğine bakmadım yani. Yani aldığımızdaki parçalarla gücü nasıl ona hiç bakmadım. Şerefsiz Charioteer seni. Karşı taraftaki Charioteer seni. Oo, mermisi hızlı oluyor lan galiba. Bir dakika çekildim şöyle biraz. Vursun lan bana, vursun, ne olacak ki bana halime baksana. Hop gitti. Çiğse mi? Charioteer ölme. Biraz daha diren Charioteer, biraz daha diren. Kaç, aynen kaçmalık oyna. Arkasından bir tane yapıştırdım valla. Bu kaç vuruyor acaba bana? Vursun bakayım. Oo iyi vuruyor. 300 300 ne vuruyor lan? Paletimi kırdı görüyor musun şerefsizin çocuğu? Gel lan buraya sen. Oo, bir kişi daha vuruyor bana bak, bir kişi daha vuruyor bana. Bana bir kişi daha vuruyor. Sana vermem ya ben. Vermem ha, vermem vermem. Vermem aynen. Oğlum benim mermi dolmadı lan 2 saat. Lan 112 Glacial. İşte iki kişiye karşı böyle maruz kalınca dostlar maalesef E10'da ölebiliyormuş yani. E10'da ölmez bir tank değil yani. Girerseniz, gerçi ben araya girmedim. Ben araya girmedim. Onlar beni araya aldı. Yani şey, araya almadılar. Çaprazdan geldiler. <laughs> Ama AT15 çok güçlü bir tank değildi dostlar ya. IS-3 kaçma. Ha? Aynen abi. AT15 195 200 ne vurdu lan? Ana 1000 zafer puanını ölçtü. Yine biz tam yok edemediler yani. Bence başa baştık dostlar. Biz de 3 geçirdik de işte oraya aldılar yeri. Olsun. Yenilgiyle başladık ama olsun. Olsun dostlar. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı. Bakın şundan düştü ya bir tane. Şundan düşüldü diyor ya. Ondan geldi bir tane daha. İki tane geldi hatta. Bakın dostlar. Tekrardan 2 gün 23 saat. Ben bir ara en iyisi video çekmeyeyim de biraz. Altın kutusu mu? İş. Vallahi hiçbir fikrim yok ama. Takımda oynarken 3 savaş kazanın derken. Ha, biriyle takım oluyoruz. Tamam. Onu geçtim. Şuradan bir şey var mı? Aa! Aa, şey toplama kutusu. Şey, hepsini topla kutusu. Alıyorum abicim. Hepsini topla kutusunu aldım. Aldım. Dur şu Mad Games Mad Arena'dan da bir şey var mı bakayım. Ha, Mad Arena'dan bir şey yok. Bir tane yine şundan 10 tane bundan olduğu zaman bir tane daha bundan alınca şey alacağım. Şunu da alacağım tekrardan. Dostlar bunda Gravity kutusu bundan ne çıktı bize? Scavenger çıktıydı. Ben bunu video dışında açtım. Scavenger çıktı. Bundan Spike çıkarsa onu da kabul etmem. Ya Smasher çıkacak ya Gravity Digger ya da Annihilator. Başkasını kabul etmem. Lan 8 seviye çıkmıyor dostlar. Herkes 8 seviyeyle geziyor. Ben 7 seviyede kaldım ha. Ama alacağız. 8 seviye tank için şu anda kredi biriktiriyoruz yani. Sıkıntımız yok. Tamam. Hepsini topla kutusu. Haydi. Allah'ım sen bana yardım et. Bu arada dostlar dün tercih sonuçları açıklandı. Bugün 14 Temmuz herhalde. 13 Temmuz, 14 Ağustos pardon. 14 Ağustos dostlar. Bugün dün şeyler açıklandı dostlar. Çok mutluyum. Onun mutluluğuyla hadi şuradan bize bir tank çıkar, tank çıksın haydi ne olur. Ne olur. Yani tank çıksın 5 seviye üzerinde çıksın. 6 da olur, 7 de olur, 8 de olur, 9 da olur, 10 da olur. 8 seviye çıksın, 9 seviye çıksın. Hangisi çıkarsa. Allah'ım ne olur tank çıksın ya Rabbim amin. Allah'ım ne olur tank çıksın ya Rabbim amin. Bismillah. Hadi. Yavrum benim be. Allah'ım çok teşekkür ederim be. Çok teşekkür ederim ya Rabbim. Yüce Tanrı çok teşekkür ederim. Yüce Allah'ım çok teşekkür ederim. Sonunda be. Sonunda dostlar, sonunda. <laughs> Allah'ım sonunda ya Rabbim. Sen bana 8 seviye bir tanka binmeyi nasip ettin ya Rabbim. <laughs> Tankım da bir kademe yükseldi. Ağır tankmış dostlar bir de bakın. Emil 1951. Ne tankı bu? İsveç tankı herhalde. İsveç aynen. Bayrak İsveç. Allah'ım sonunda ya Rabbim. Sonunda. Şimdi donanımları kaça ekleniyormuş? 200.000. Bayağı zor. Tamam. Yapacağız. Önce bunun bir gereçlerini bir şey yapalım. Hemen ızgara somon. Bu dakika başına hasarı yükseltiyor ızgara somon. Koruma çantası değil, iyileştirilmiş yakıt artı peksimet. Bunlar şeyi yükseltiyor. Vereceğimiz hasarı yükseltiyor dostlar. Kamuflaj. Kamuflajdan da açabileceğimiz şeyler var mı bakalım buna uygun. Mesela yaz. Ekten bir şey var mı? 2 geç tamam yaz. Oo, bu var. Başka? Şu var. Şu bu var. Ha bu. Açtım. Güzel, buna yakıştı bak. Şöyle oldu, buna yakıştı. Bunun parçalarıyla ilgili peki ne söyleyebiliriz? Yani özellikleriyle ilgili. Evet, 310 hasar GP'si var. 1750 canı var. Atış hızı 6.6'ymış. Delmesi 230'muş. Güzel. Ha dur, şeye de bakacaktım ben. Charioteur'ın şeysine. Özelliklerine, orijinal özelliklerine bakacaktım. İşte GPC, MPC, evet, GPC 225'miş yani şeyde Charioteur'dan az. Ama tabii biz Charioteur'ın parçalarını şey yapınca artıyor. Artıyor, tamamdır. 350'den hatta artıyor lan. Bayağı iyi. Bakın Charioteur'a dostlar tank avcısı 10 seviyelik namlu taktırıyor. Görüyor musunuz mu? Bunlar 5 seviyelik. Motoru 5 seviyelik. Hafif tankmış lan ama. Charioteur şey ağır tank. Bu ağır tank. Hız da büyük ihtimal çok yavaştır yani. Çünkü E10 da ağır tank. Ağır bir tank da ağır tanklar genellikle yavaş oluyor. Bir bakalım, girelim savaşa dostlar. Oh be. Şu hepsini topla kutusundan dostlar sonunda sonunda yüzümüz güldü. Sonunda. Evet. Bunun şerefine kanala abone olup like atın dostlar. Ayrıca Otobüs Simulator Ultimate çekmeyi de düşünüyorum dostlar. Onda bir şey yapayım. Of be. Sonunda dostlar 8 seviye tanklar. Peki biz şimdi 8 seviye aldık. 9 seviye göreceğiz mi acaba? Ben onu düşünüyorum. Şuradan şunu bir açalım.
Evet. Evet, normal çıkıyor ses, görüyorsunuz. Oha, mermisi çok hızlı oluyor. 3 saniye lan. 3 saniye. Ana! Böyle atıyor bak. Hızlı atabiliyoruz. Ha, ondan sonra 20 saniyede doluyor ama karlı. Yani 3 tane atıyoruz. Emil 1951, bir de ST Emil var dostlar. Şuradan birini göreyim Allah'ım. Şu tankı bir deneyeyim. Ben şöyle sokulacağım biraz ya, dur. ISU 152 burada durması saçmalık değil aslında. O tank avcısı olduğu için uzak durması lazım bunun. Şey, namusu mamusu dönmüyor. Kapışamaz o yakında. Doğru yapıyor aslında. ISU 152. Şuradan dur bakayım. Oo. 318 vurdum. Topa kritik hasar attım. Bir de 309 vurdum. Oo, çok iyi vuruyor lan aslında. İyi iş, harika vuruyor ama işte sonrasında ben şu mermi şeysini almam lazım ya. Ha, bu da parçayı tamir ediyor da bu karsız benim için. Bu mermi şeysini alsaydım gereçlerden. Aha. VK'yı görüyorum şurada. 329. 331. 294. Harika abi. Çok iyi, çok iyi. Müthiş, müthiş tank dostlar. Harika tank ya. Ama işte canı yine canı da iyi aslında. E onun neredeyse aynı canı. Yani bununki 150 daha fazla yani. Bir vuruşluk daha şey var da yani hani şey değil dostlar. Zarar ziyan etmez bize. Kardeş yok et şunu işte şunu. Ana, edemedim ya lan. Ay ah. Pa <laughs> Lan paletine vurdum adamın canı gitmedi ya. Gördünüz mü? Vay, yeni tankımızda ilk savaşımızı kazanıyoruz dostlar. İşte bu. İşte bu. İşte biz, işte şampiyon. Güzel. Şu araya insem mi? Ay, insem mi?
Yine yavaş gidiyor dostlar, fark ettiyseniz. Odin. Odin niye miyavlıyorsun yavrum? Nerede? Aa, duvarın arkasındaymış lan. Bırakın bana, bırakın onu. Ben de vuracağım bir kere. Lan ben de bu ilki ben de vurayım dedim ha. Kim vur lan onu? Isı 150 kere iki tane vurmuş, görüyor musun? Bir bekleyin dostlar. Bir bekleyin. Odin'i içeri alacağım. Bekleyin. Odin'i içeri aldım geldim. Savaş bitmiş ya. Oh, çok güzel. Harikaydı dostlar. 1561 hasarla ilk savaşımızı kazandık dostlar. Çok iyiydi. Bir savaş daha. Ben bunun üstüne Emil 1951 ile bir savaş daha gömerim dostlar. Haydi. Aa, bir şey. Hadi be, 10 tane daha olaymış. 10 tane daha olaymış. Ne aşamasından bahsediyor abi ya? Konserve açacakları. Levye konserve açacak, bunu nasıl elde ediyoruz ki anlamadım ki ben. Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum dostlar. Bilmemekteyim şu anda. Bilememekteyim yani. 36.000 yıldızımız oldu bu arada. 36.000 altın yıldızımız, onun ne deniyordu ona? Serbest DP'miz oldu. Ben bunun üstüne bir savaş daha gömerim de dur. Şuradan bir sarf malzemelerinden bakın. Aa, ondan yok burada. Bu tankta ondan yok. Şu ne işe yarıyormuş peki? Ha, bu hasarlı parçaları onarıyor. Motor gücüne %20, süresi 12, soğuması 65. Tüm yara yangın söndürür. Tüm hasarlı parçaları onarır. Tüm yaralı mürettebat üyelerini iyileştirir. Yani bu şunun şu ikisinin birleşimi. Onu söyleyeyim size. Geç. Bundan demek ki onda yok. Mühimmatı ne? Şey yapacağım bir dakika. Yüksek patlayıcıda 11 tane olsun. Ne diyorsunuz dostlar? Bir yüksek patlayıcı deneyeceğim ama. Bakalım ne kadar vuracak. Bir deneyeceğim bakalım. 8 seviye tankımız var. 9. 8 seviye tankımız var. 9 seviye tankla görebiliriz yani. 7 seviyeler var. Güzel. Çok güzel. Ama 2 tane var. Karşı tarafta AMX 1375'te Tiger 1 var. Tamam. Olur. Bir dakika dostlar, bir video durduruyorum. Bekleyin. Devam ediyoruz dostlar. Bir internetim gitti. Hemen düzelttim geldim interneti. Az önceki savaşta boşa gitti dostlar galiba. Bilmiyorum. Katılamadım zaten savaşa. Herhalde kaybettik. Bilmiyorum artık. Şimdi evet, Emil 1951 ile şu anda. Abi çok mutluyum şu an ya. Vallahi çok mutluyum şu anda. Namluya baksana dostlar ya. Şekli çok güzel ha.
Tam böyle şekli böyle tam ucu böyle aksiyon kamerası gibi aynı böyle. Ne deniyor onlara? GoPro'lar gibi oluyordu yani böyle küçük kameralar. Hani bazıları öyle oluyor GoPro'ların. Boyutu tam öyle yani. GoPro'ya benziyor birazcık. Ne oldu kardeş, ne şey? <laughs> Ben durunca o da durdu anasını satayım. Yürü gravity gir, bak sen ağır tanksın. Gerçi ben de ağır tankım da yani. Ben şimdi yine hızım var biraz benim. Anlatabiliyor muyum? Şuradan. Oo ne kim VK 100 vurdu bana. Çıkar lan bir daha. Çıkma lan. <laughs> Abi ben kaçıyorum geri. Bu harcar beni yoksa burada. Canı benden fazla çünkü. Ben döneceğim şuradan Ferdinand'ın oraya gideceğim. Ferdinand'ın oraya gideceğim şuradan. Ferdinand Ru 251 var şurada bir tane. Tep lan. O ne? STRV'ye doğru gidiyor. Dur ama STRV'ye bir yardım edeyim ben şuradan. Hemen. Orada da STG var ama. İkisinin de canı benimkinden az ki. Ama benim ikisinden de canım çok az ki. Lan! Oğlum bu AFK lan. STRV AFK ve iki kişi birden vuruyor buna. Hayır hayır hayır, iki kişi birden vuruyor buna. O riski almam ben. Kardeşim AFK sen niye oyuna giriyorsun gerizekalı? Ah! Son anda ölecek zaman uyandı gerizekalı. Ben STG'nin oraya doğru gidiyorum valla. Selamun aleyküm. Sana elveda. Oo. Ferdinand iyi vurmuş buna ha valla ama Ru 251 benim canı harcadı abi. Beni harcadılar. Bozuk para gibi hem de. O beni görürse var ya benim peşime düşecek o. Ru 100, Ru 251. Baba baba. İyi görmedi beni Allah'tan. Şu WZ1 GFT. Aa öldü lan. Aa aldık lan savaşı yine. Tamam. Güzel. Ben burayı ele geçirdim ama olsun. Şu Ru kaldı değil mi? Ru Ru. Aynen Ru 251 kaldı. Ölürsek de ölürüz. Ölmezsek de yaşarsak da yaşarız dostlar. Gidelim şöyle şunun üstüne doğru. Neredesin lan? Gel çık lan. Gel lan buraya.
Seni bırakmam kimseye. Oğlum buradaydı, kayboldu bak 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 bak. Kolpaya bak, kayboldu bak. Nerede bu? La oha, görünmez şekilde oraya kaçmış. Ulan. Ha yani kaçmak bir fayda değil ki. İlla ki öleceksin sen orada. Evet. Ve Emil 1951 ile ikinci zaferimiz. Çok iyi dostlar. Çok iyi. Harika, müthiş. Fevkalade bir ve de efsaneviyiz. 722 as, 772 hasar. Ben bir şey yaptım işte. Bir tane de yok ettim işte. Boş verin. Şimdi bir de şuradan o jetonlardan vermedim. Kalbimizi kırdın World of Tanks. Bizim küçük kalbimizi kırdın. İki tane de görev tamamlamış şuradan. En azından bir sandık açabiliyoruz şöyle. Ona, şunlar açılabiliyoruz mu acaba? Dur bakayım bir. Sandık açabiliyoruz deyince aklıma geldi. Oo, açabiliyoruz. Çok güzel. Evet, o zaman normalden nadir destansı şöyle başlayalım. 12 kredi desteği normal. Büyük kutu. 3 altın desteği ve soğuma desteği nadir. Bakalım bundan tank çıkabiliyor dostlar. Çıkmadı. O 10 kredi desteği çok güzel ve de destansı. Soğuma desteği destansı çok iyi çıktı. Kredi desteğinin çıkması çok iyi oldu. Şimdi şuradan bir destekleri birleştireceğim dostlar. Destekler dedim. Bunu yaptım. Ha, bunu yaptım. Destansı iki tane daha birleştirdim. Tamamdır. Normal yaptım bir tane. Bir tane de destansı yapamıyorum maalesef. Tamam. O tamam. 3 tane de ondan yaptım. Bir tane de bundan yaptım. Tamamdır. Şimdi savaş diyorum. Tekrardan bir tane daha yapalım. Evet, Centurion 1 diye bir tane tank var. Şunu da aç. Şunu da aç. Bunu da aç. Güzel. Desteklerimizin tamamı şu anda açıktır. Kazanmamız lazım savaşı çünkü şey yani savaşı kazanmamız lazım çünkü şey dostlar, ne diyeyim, şey açık yani. Ay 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 ay. Neydi ya, unuttum ne diyeyim. Ha, destansı kredi desteği açık dostlar. Yani destansı normal veya nadir olsa önemsemem de yani hani önemserim de destansı yani dostlar kazanmak lazım. Şimdi IS'nin ve T32'nin arkasından gideyim ben. Şimdi şöyle bir gidelim. Uy. Gidelim şöyle. T32 ne yapıyorsun sen ya? Ben ne yapıyorum ya? Kendime de diyorum valla. Gençler saldırın. Affetmeyin. IS-3 var şurada bir tane.
Görüyor mu buradan? Göremiyorum ki. Görsem hayırlara vesile olacak da işte göremiyorsun adamı. Oğlum bu tarafta bir tane E10 var. Bir tane Su 101 var da olmaz. Gidemem oraya. İkisi beni harcar orada. Pek yemedi şu anda. Vallahi şu an pek yemedi. Anlatabiliyor muyum? O zaman dur. Şu tarafa doğru. Centurion'un birinin oraya doğru gidelim. Hem onlara destek olmuş oluruz hem de yaşama şansımızı arttırmış oluruz. Suda çok yavaş gidiyor lan bu tank. Hani karada iyi gidiyor da. Hani yokuşları mokuşları iyi çıkıyor da. Oo, Centurion birine hemen destek etmemiz lazım oraya. Çünkü Su 152 ölmek üzere. ISU 152 hatta. Scorpion G geldi oraya. Çok güzel. Ben de geldim. Şu WZ'yi bir görürsem affetmeyeceğim de işte. WZ şu tarafta değil mi lan? Hadi be, zırh delinmedi. Palet kırıldı. Yapma be. Oo, öldürdüler. Çok güzel. ISU 152 vurdu değil mi ona? Tabii oğlum, kim vuracak başka? Aslanım benim be. IS-3'ün peşinden gidiyorum ben. Öleceksem de ölürüm. Delmedi. Deldi. Bu da deldi. Peşinden gidiyorum. Hatta çarparak öldüreceğim onu. Dur. Lan da iyi ki çarparak öldüreceğim dedim ha. Aa, bitti. 1000 zafer puanına ulaştık. Çok güzel. O zaman videoyu bitirelim. <laughs> 4-5 savaş yaptık galiba da 3'ünü kazandık dostlar. İyi, boş verin. Evet, çok güzel. Bakalım neler aldık, neler kaybettik. Hiçbir şey kaybetmedik. Üstüne 52.000 de kredi aldık. Çok çok güzel. Harika, müthiş, fevkalade ve efsanevi. Ve 36.323'te kaldı dostlar yıldızımız. Onu ben tamamlarım video dışında. Bir dahaki videoda Su 152'yi araştırırız. Hatta sonuna kadar ISU 152'yi mi araştırırız dostlar? Bilemiyorum artık. Her neyse, bu videoyu buradan noktalıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz. Abone olun, like atın ve yorum yapın. Bay bay.